Evet arkadaşlar, sizinle beraber Sucuk Jump diye bir oyundayız. Daha önceki videomdaki oyuna benziyor ama bu farklısı. Bunda da obby falan var ama bu farklısı çünkü bunda checkpoint var, istediğimiz şu an şey yapabiliyoruz. Eskisinde yani daha önceki girdiğim videodakinde hem altta şey vardı hem de oradan Robux falan istemiyordu. Oradan en başlara obileri falan dönüyordu öncekinde. Bu benim böyle bir Sucuk Jump arkadaşlar bu oyunun ismi bu arada. Sucuk bu ama farklısı, ben farklısı olarak biliyorum ben bu oyunu. Hop. Zaten geçecek. on dokuzuncu çiçekteyiz. on dokuzdan sonrasını herhalde geçemeyiz. Geçtik. Video emüzü çalışıyor mu peki? Lan emüzü de çalışıyor. Oyun çok güzel o zaman. Öncekinde çalışmıyordu çünkü hile olur diye. Oğlum bazıları zaten geriye gidiyor. Dur ben bu obilere bakacağım. Ben geriye giderek. Obi daha da ben hangi obi var? Ödüller için obiler. Tamam. Zor seviye, orta seviye, kolay seviye. Spawn. Zor seviyeye ben bir gireyim. Oha, oyun kastı az önce, çok kastı. Böyle mi? İyi de bu çok basitmiş. Zor diyorlar, basit. Zor dedim böyle mi olur ya arkadaşlar? Zor dediği böyle hiç olmaz. Ama basit bile daha kolaydır. Bunu ben bebekliğimde yapıyordum yani bu parkurları, düşünün. Heh, bu da çok basit. Lan öldüm. Çok basit istersen öl. Ve ben kolay seviyeye bakacağım. Kolay seviye daha zor gibi görünüyor ama bir bakayım. Az kalsın düşecektim bir tane bir kız. Şimdi ne kolay seviye daha şeymiş, kolaymış arkadaşlar. Ben daha zor sanıyordum ama bazı oyunlarda daha zor oluyor da. Hemen şuradan şunu da atlayıp şuradan da atlayalım. Şuradan da atlayalım, şuradan da atlayalım. E bu ne var ki? Evet, bir şeyi var. Ben bir yerime döneceğim. Hem yirminci çiçekte kalmıştım ben. Allah, yirminci çiçek geçilmiyor oğlum. Son, he buradan da ışınlanma varmış. Lan oğlum ne oluyor oğlum, ne oluyor ya?
Üf. Bu oyun zormuş ya. Ya ben ne ben şimdi öyle mi yaptım da ölüyorum öyle? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Yani oğlum lan geçilmiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir şu kızla geçeyim. Birisi yanım bana izin verdi geçmeme. Arkadaşlar bu çok zormuş. Daha kaç var ki? Yok yok. Ebesinin nikah. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Herkese bay bay.